Halid bin Velid'i görevden alıyor ya.
Hı.
Halid bin Velid'i görevden alınca e, birçok Müslüman e, şey yapıyor. Yani niye aldın? Halid işte şöyleydi, böyleydi. Diyor ki insanlar İslamiyet'in değil, Halid'in savaşın savaş kazandığına inanmaya başladılar. Halbuki bu savaşları kazanan temizliktir, tokluktur, iman ve helal gıda yemektir diyor. Helal gıda beslenme, helal gıda ile beslenmektir. O yüzden ikinci ordu, yani ikinci defa ordunun başına geçen sahabiye diyor ki ben sizden zafer mafer istemiyorum. Ben senden bu orduya haram yedirmemeni istiyorum. Bu kadar. Çünkü helal yiyen haram yiyene karşı, temiz yiyen murdar yiyene karşı muvaffak olur. Bunu biz anlamıyoruz.
Az bile olsa mı?
He?
Az bile olsa mı?
Az bile olsa. yirmi, hatta mesela e, ilk şeyde, ilk e, e, ilk ayetlerde e, yirmi kişi iki yüz kişiyi yener dedi Allah. yirmi kişi iki yüz kişiye galiptir dedi. Sonra dedi ki ben sizin e, şeyinizi gördüm. Yani zaaf, za, zaafınız var, zafiyetiniz var. E, bu zaaftan dolayı e, şeye düşürdüm. Yani ikiye, ikide, ikide bire düşürdüm. Yani sizden, sizden yüz kişi iki yüz kişi yener, sizden bin kişi iki bin kişi yener gibi.
Yüz kişi.
Yani helal gıda çok mühim bir meseledir. Bu insan helal ile başlıyor, besleniyor ve iman sahibisiyle baş edemez. Bizim de niye baş ediliyor? Bol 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 miktarda murdar yiyoruz. Yiyoruz.
Önce oradan vuruyor yani. O da o da savaşı önce oradan başlatıyor.
Öyle.
Oradan yeneceğimi biliyor aslında.
Evet, evet kardeşim.
Ve biz de maalesef bunu durduramıyoruz.
Ya durduramazsın. Yani bilinç olmadan durduramazsın. Devlette bilinç yok. Hükümette bilinç yok. İnsanda bilinç yok. Din adamında bilinç yok. Bunu anlatamadık. Yani anlatıyorum. Hala da yani bireysel anlamda işte müftüler, efendim işte şey Diyanet'in adamları bireysel anlamda bazıları tek tük bu işi anlıyorlar. Öbürü çok bildiği için haram helal değildir diyor, geçiyor. Ya kardeşim mesele haram helal değildir işte. Elbette haram helal değildir, helal de haram değildir. Ama haramın senin bünyede ne yaptığın bir izahı yok. Cehennemde yanarsın. Ya cehenneme gitmene gerek kalmadan senin işini bitiriyor zaten yani. Haram. Seni insaniyetten çıkartıyor. Sen ibadetini bozuyor. İbadet yapamıyorsun. İbadet yapamıyorsun. Yani peygamberlere hitaben Cenab-ı Hak kulu minat tayyibati ve amelu salihan.
Hı.
Yani siz salih amel işlemek istiyorsanız tayyibat yiyiniz. Temiz olandan yiyiniz. Tayyibat ne? Vallahi işte yem yemiş danadır. Sen içine murdarı katarsan, yani kanı, sakatatı, e, efendim kemik tozunu katarsan bu hayvan murdar beslenmiş olur. Sen bir tavuğu alıp yüz yirmi günde e, alabileceği mesafeyi kırk beş günde aldırıp ve her türlü östrojen ve her türlü cinsel sapmaya sebebiyet verecek bir yapıda şey yapıyorsan, senin kızın kendi cinsine, senin oğlun kendi cinsine ilgi duyar. Çünkü ben bunu yani iki bin altı iki bin yediden beri tekrar edip duruyorum.
Hı hı.
Yapmayın ne olur bu şey e, sıkıştırın e, çiftlik sahiplerini. Sıkış, sıkıştırın, en azından doksan günlük yapsınlar. Biz şimdi bunu yaptı. Yani doksan günde yetiştirilmiş hayvanları. Bu mesele de o değil. Yenilen yem murdardır. Yani tabii şeyin e, tavuğun kursağı var. Kursağı başka bir şeydir. Yani çünkü her türlü pisliği yiyebiliyor tavuk esasında.
Hı.
E, bunu da kale alınabilir. Yani tavuk da her şeyi yiyebilir ama sen antibiyotik veriyorsun ve östrojen veriyorsun, hormon veriyorsun.
Geçen bir videoda gördüm hocam.
Yani,
Et, bir parça et giriyor. Yani belki bir kilo çıkıyor oluyor iki kilo. Yukarıdan böyle makinası var ya.
evet.
Şırıngalar şak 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 iniyor artık. Ne basıyorsa içini bilmiyorum.
Yani onlar artık şey, sihir, sihir işleri, sihirbazlık yani şey e, Türkiye'de e, tabii iyileri vardır, iyileri müstesnadır.
Daha büyük et gelip çıkıyor.
E, kim iyi şey üretiyorsa, helal şey üretiyorsa, hatta benim bir repliğim vardır. Bu zamanda diyorum, kim mümine helal gıda yetiştiriyorsa, helal gıda üretiyorsa bu adam e, Bedir'de Hazreti Peygamber ile savaşmış gibi kıymetlidir. Helal gıda. Çünkü mümin oradan vuruluyor. Mümin oradan katlediliyor. Yani o yüzden helal gıda, düzgün gıdayı yetiştirmek bu çağın temel meselesi haline gelmiştir. Ben bazen diyorum en büyük cihat. Gidin bir çiftlik kurun. O çiftlikte gerçekten salt ve temiz gıda yetiştirin. Efendim büyük hayvan gübresi. Hayır. O hayvan gübresine dikkat edin. Eğer G D O'lu gıdalar, yapay gıdalar verilmişse o gübre hayvan, senin tarlanı bile bozuyor. Ben bunu kendi bahçemde denedim.
Bir şey yaramıyor.
Hayır canım, yani zaten sana aldığın gübre o hayvanın yedikleri posa berbat bir şey. Sen onu aldığın zaman zaten tarlayı şey bozuyor. Ee, adını sen söyle. Toprağı bozuyor.
Toprağı bozuyor.
Evet. Yani gübre, hayvan gübresi dediğin hayvan gübresi değil. Şimdi de diyorlar efendim bu büyükbaş hayvanlar işte çok şey çıkartıyorlar. Karbon çıkar. Doğrudur. Yani bizim e, Anadolu'nun kırması bir e, inek beş kilo süt verirdi. Ah işte öyle affedersin işte gazı da serada etkisi yapacak bir şey değildi. Ama sen inekleri alıp yani hayvanı yirmi beş kilo süt verecek bir makineye dönüştürdüğünde
Hı.
Çünkü bu bir makine. Bu bir hayvan değil.
Doğru.
Bu bir makine. Bu makineyi bazı getirdiğin zaman yediği, yediği gıda bütünüyle baştan ayağa yapay olduğu için çıkardığı gazla serayı bozuyor. Bunlar, bunlar da kasten yapıyorlar. Kasten yapıyorlar ve öbür tarafta da tanrılık yapıyor. Bu hayvanın öldürülmesi lazım diyor. Bu hayvanların öldürülmesi lazım. Cenab-ı Hak da diyor ki hadi dokunun şu deveye, ben size harap edeceğim diyor. O da yaşanacak. Yani develere dokundular. Arkasından pandemi geldi. Hiç kimse hikmetini araştırmadı.
Çok doğru.
on bin deve öldürdüler.
Tam böyle oldu.
Cenab-ı Hak diyor ki bu deve, bu deveye suyu ben verdim. Paylaşacaksınız suyunuzu. Eğer onu su için öldürürseniz size ne yapacağımı göreceksiniz diyor. Tam da onu yaptılar. Bütün insanlığı devenin sidiğine muhtaç etti. Nerede? Koydu üç üç yıl boyunca, üç buçuk yıl boyunca evimizden çıkamadı.
Herkes öyle.
Görünürde.
Görünürde semiz.
Murdar mıdır?
Böyle sizin dediğiniz gibi bakarsak öyledir.
Çünkü radyoaktif serpinti almış. Tıpkı bunun gibi ezelde Allah'ın takdir ettiği halin dışına çıkarılmış bir meyve de murdardır.
Ha.
Portakal yemeyin. Portakal yemeyin dememin sebebi mevcut portakalların ırzına geçilmiş vaziyette. Çünkü portakal bitmiş vaziyette. Şimdi şey de o hale geldi. Ee, limon da o hale geldi. Bir limonun ayakta kalması için veya mevsimde e, kendisini kurtarıp önüne gelebilmesi için yirmi bir defa zehir atıyorlar. yirmi bir defa limona. Limonun limonu kalmıyor. Ekşi de yavan. Bir kendi ekşili yani. Hiçbir faydası yok. Sarımsağın da bir faydası yok. Soğanın da bir faydası yok.
Çünkü soğan değil sarımsak değil yani.
Evet. Öyle maalesef. Ama bunu dediğim gibi ben bu meseleleri gıda için anlatmıyorum.
Vallahi hocam
Dikkat edersen ben bunları genelde imani bahisler içinde anlatıyorum. Yani insanın dejenerasyonuna sebebiyet veren haller. Tabii şimdi mesela diyelim ki böyle beslenen bir insanın huy ve hareketleri de değişir.
doğru.
Yani e, hanımına karşı şey olmaz, yani kıskançlığı olmaz, ilgisiz de oluyor.
İlgisiz o.
Yani ne aşk, ne muhabbet, ne vefa, ne dostluk, hiçbir şey kalmadı. İşte bu senin yediğin gıdanın sebebiyet verdiği haldir. Bizim orada Maraş'ta anlatılır. Ne derece şeydir, güzel bir hikayedir. Ee, adam bir tanesi e, dostu Agop'a diyor ki Müslüman, ya diyor bizim bu oğlan benim annesinin yanına girmeme müsaade etmiyor.
Hı. Hı.
Kıskanıyor. Yapma diyor.
Hı hı.
Ne yapacağız? Sen onu bana gönder diyor. Sen onu bana gönder. Biraz gelsin köyde kalsın benimle. Her gün bir parça domuz eti yediriyor. Helalinden. Ondan sonra geliyor diyor ki babasına, baba ya sen annemi niye ihmal ediyorsun? O hale geliyor. İnsan yediği şeydir. Dedi.
Bence cümlenin sonunda, programın sonunda bu oldu hocam.